Evet arkadaşlar, herkese merhaba. iki bin yirmi üç model Triumph Tiger dokuz yüz Rally Sport var elimde. Gördüğünüz gibi servis ışığı yanmaya başladı. Yağ bakımı zamanı geldi. Bakımı kendim yapacağım. Niye bakımı kendim yapacağım? Çünkü Kordas e, geçen yıl bile oldukça yüksek bir fiyat çekmişti biz benden. beş bin lira kadar bir rakam almıştı. beş bin küsur hatta. Bu herhalde bir dokuz on bin lira olmuştur. E, garantisi de bittiğinden, bir de ta Çiğli'ye kadar da motor sürmek istemediğimden kendim yapmak istedim. Aslında bu Triumph'ın e, yağ bakımı, yağ değişimi son derece kolay. Fazla bir alet, edevat da gerekmiyor. Şimdi gerekli olan malzemeleri sana size göstereyim. Bu Triumph'ın tavsiye ettiği yağ. Yağ filtreleri lazım. Boş olur. Ben bugün Hiflo kullanacağım. H F iki yüz dört. Yine yağ tapasını çıkarmak için sekiz milim gibi gözüküyor. sekiz milim alyan. Yine biz arkadaşım bunu aldım. Çok kullanışlı, tavsiye ederim. Bir de servis ayarını sıfırlamak için bu cihaza ihtiyacımız var. Bu cihaz AliExpress'ten aldım. Ee, yine bunu kullanabilmek için bir başka uygulamaya da ihtiyaç var. Bunları nasıl kullanacağımızı daha sonra göstereceğim. Öncelikle yağ değişimi yapalım birlikte. Yağını değiştirmeye başlamadan önce ilk etapta yağın daha rahat boşaltılmasını sağlamak için bunu açmamız gerekiyor. Şimdi burada bir karter koruma var. Ee, bütün Triumph'larda zaten standart olarak hep alyan kullanılıyor. Da e, hava filtresini değiştirmek de bu motorların son derece kolay. Hiç bunu sökmeye bile gerek yok. Tam orta yerinde, yağ tapasının olduğu yerde böyle görürsünüz. Delik var. Oradan bunu sokup saat yönünün tersine çevirmek suretiyle açacağız. Evet, yağımız akıyor. beş on dakika böyle bekleyelim, bu aksın.
Bu arada muhakkak e, bu yağı pet şişeye koyup bir sanayide falan toplayan yerler var. Küçük sanayide oralara bırakmamız gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Şimdi en baştan yapalım. Tune iki'de şu E Q tuşuna basmamız gerekiyor. Burada test kısmına geliyoruz. Buradan yine adjustment diyoruz. Bakın burada reset service interval diyor. Run dediğimiz zaman confirm diyoruz yine. Reset diyeceğiz. OK. Evet. Bakın artık servis uyarı ışığı yanmıyor. Gayet kolay.